300 liranın altı siparişe masa ücreti alınıyor. Her yarım saatte bir yeme içme zorunluluğu getiriliyor. Bu tür hukuksuz kuralların kafe ve restoranlar tarafından uygulandığını duyan Ticaret Bakanlığı denetim düğmesine bastı. İstanbul İl Ticaret Müdürlüğü 30 ilçede 48 ekiple özellikle üniversite yakınlarındaki onlarca kafe ve restoranı denetledi. Bazı işletmelerde 300 lira ve altı siparişlere masa ücreti uygulanır yazısını gören ekipler şaştı kaldı. Hemen ceza makbuzları hazırlandı, gerekli işlemler yapıldı.
İstanbul Üniversitesi öğrencisiyim. Günlerimin çoğunu burada geçiriyorum ve her geldiğimde yaklaşık birkaç kere böyle bir mekana denk geldim. Yani bazı yerlerde de masa ücreti oluyor. Direkt 300 lirayı geçmeniz bekleniyor.
Çok saçma bence. Şimdi adam geldi, bir saat birini bekliyor, bir randevusu var, bir saat boşluğu var. İki çay içecek, kalkacak. Bu adama masa parası yazıyorlar. Milleti soğuttular ya iyice.
Oturmak ya da priz kullanmak da paralı olan yerler var. Otomatikman 300'e yuvarlarlar onu da büyük ihtimal.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben öğrenciyim belki. Benim cebimde 50 lira para var kardeşim. Yani ben bütün paramı vermek zorunda mıyım? Dünyanın hiçbir yerinde öyle bir şey yok. Ben kesinlikle burada destekliyorum yani.
Uzmanlar vatandaşların böyle bir durumda işletmeleri CİMER'e şikayet etmesini öneriyor.